Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Merhaba, ben Özlem. Podcast'ime hoş geldin. Merhaba sevgili kalemdaşım. Podcast'imin bu bölümünde seninle roman yazmanın uzun soluklu bir yolculuk olduğundan söz edeceğiz. Yanında bir kağıt kalem bulundurursan not alman kolaylaşacaktır. Hemen başlıyoruz. Roman yazmak, yazar adayının konfor alanından çıktığı uzun soluklu bir yolculuğa benzer. Evet, yanlış duymadın. Konfor alanından çıkmak zorunda kalacaksın, hem de hatırı sayılır bir süre için. Kimi zaman taze dökülmüş asfaltın üzerinde engebesiz yollarda ilerlerken, kimi zamansa kendini çukur ve tümseklerle dolu karanlık patikalarda çaresizlik içinde bulacaksın. Yola çıkmadan önce iyi hazırlanman çok önemli. Hangi vasıtayı tercih edeceğinden, çantana atacağın atıştırmalığa, beraber yolculuk edeceğin arkadaşlarından yanına alacağın haritaya kadar en ince ayrıntıyı planlaman, yolculuğu güvenle tamamlamanın kilit noktası. Gözün mü korktu, korkmasın. Deneyimlerime dayanarak temkinli ilerlemenin önemine vurgu yapıyorum sadece. Yalnız değilsin. Podcast'imi dinlediğin sürece ilk romanını yazacağın sürecin her aşamasında birlikteyiz. Kafan mı karıştı, karışmasın. Yapacağın yolculuk çok keyifli ve hazırlık aşamasında sana en az yolculuğun kendisi kadar zevk vereceğinden eminim. Yola çıkmadan önce nelere karar vermelisin düşünmeni istiyorum senden. Bence en iyisi aklına gelen soruları listelemek. Hadi gel bunu birlikte yapalım. Not alıyorsun değil mi? Roman yazma yolculuğu hazırlık listesi şöyle olabilir. Yüksek sesle düşünelim. bir. Bu yolculuğa çıkmaktaki amacın nedir? iki. Yolculuğunu hangi araçla yapacaksın? üç. Yol arkadaşların kimler olacak? dört. Yolculuk esnasında ihtiyacın olan ekipmanlar neler? beş. Yolculuk esnasında rehberin kim olacak? altı. Rotan ne olacak? Nereden nereye gideceksin? Bu sorulara verdiğin cevaplar doğrultusunda yolculuğunu planlamış, diğer bir deyişle ilk romanının taslağını hazırlamış olacaksın. İstersen vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yolculuğun amacı ne olabilir? Bunu düşünelim birlikte. İlk romanını yazmak istiyorsun. Bilgisayarın başına geçtin ve yeni bir dosya açtın. Peki bunu neden yaptın? Okurunla paylaşmak istediğin ana düşünce nedir? Yazmak üzere olduğun roman aracılığıyla okuruna vermek istediğin mesaj, diğer bir deyişle teman ne?
Bir roman adayı olarak temanı belirlemen hazırlık aşamasının ilk ve en önemli adımıdır. Tamam da nedir bu tema diye sorduğunu duyar gibiyim. Hemen anlatıyorum. Tema, romanın ana düşüncesini temsil eden tek bir cümledir. Bu öyle bir cümledir ki dosyanı tamamlayana kadar sana hangi doğrultuda ilerlemen gerektiğini gösterir. Temayı romanın etrafında şekilleneceği eksen olarak düşünebilirsin. Eksenden saparsan romanın çöker. Bu kadar açık ve net. Değinmek istediğim bir nokta var. Konu ile temayı karıştırmamaya dikkat etmelisin. Yazar adayları sıklıkla bu hataya düşüyor. Aşk, para, intikam, kadın hakları, kan davaları vesaire. Bunlar konudur. Temadan farkları mesaj içermemeleridir. Oysa tema yazarın ana düşüncesini açıkça ifade eder ve okuru bu düşünce üzerinde kafa yormaya yönlendirir. Diyelim ki kadına karşı şiddet üzerine bir roman yazmak istiyorsun. Yazmak istediğin kitabın konusu bu. Peki ya teması? Okur senin kitabını neden okumalı? Okuduğundan hangi dersi çıkartmalı? Hangi mesajı almalı? Ne demiştik? Tema, ana düşünceyi temsil eden mesaj içerikli tek bir cümledir. Öyleyse kadına karşı şiddet konulu kitabının teması şu olabilir. Partnerin ya da eşin işlediği kadın cinayetleri, kapalı kapılar ardında yaşanan istismarın dehşet veren sonucudur. Temanı saptadığın anda yolculuğunun çıkış ve varış noktalarını tayin etmiş, diğer bir deyişle romanının başlangıcını ve bitişini belirlemiş olursun. Bu önünü artık çok net görebildiğin anlamına gelir. Diyelim ki az evvelki örnek temadan yola çıkarak bir roman taslağı oluşturmaya karar verdin. Bu doğrultuda çok mutlu görünen ama evliliklerinin iç yüzünü kimsenin bilmediği psikopat bir koca ile evliliğini yürütmek zorunda olan ve sonunda korkunç bir cinayete kurban giden bir kadını konu alan bir roman yazabilirsin. Romanını temaya bağlı kalarak kaleme alacağın için işin bir hayli kolaylaşacak. Yolculuğunu güvenli şekilde planlamaya devam edebilirsin. Peki yolculuğu yaptığın araç hangisi olabilir? Yola hangi amaçla çıkacağını tayin ettiğine göre yolu nasıl alacağına karar vermenin zamanı geldi demek. Araba, gemi, uçak ya da tren yolculuğunu tercih edebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Seni son durağa en güvenli şekilde ulaştıracak olan taşıtı en iyi sen bilirsin. Mesela beni arabada denizde tutuyor. Eh, uçaktan da ödüm koptuğuna göre benim tercihim trenden yana olurdu.
Roman yazma yolculuğunu yapacağın araca kurgu diyoruz. Yazar adayı olarak anlatmak istediğin meseleyi okuruna nasıl aktaracağına doğru karar vermen, kitabının başarısını etkileyecek en önemli etkenlerden biri. Örneğin bazı insanlar çok iyi fıkra anlatır. Senin çevrende de onlardan vardır eminim. Anlatırken fıkrayı öylesine içselleştirirler ki mimikleri ve kattıkları yorumdan ötürü kahkahayı patlatırken gözlerinden yaş iner. Aynı fıkrayı bir süre sonra başka birinin anlatımıyla dinlediğinde ise ancak zoraki bir gülümsemeyle karşılık verirsin. Fıkrayı anlatan kişinin meziyeti işte bu kadar önemlidir. Başarılı ve başarısız kurgu arasındaki fark da tam burada yatar. Başarılı kurgu, gözünden yaş getiren fıkrayı anlatan kişinin anlatma biçimidir. Onun fıkrayı nasıl anlattığı komik olan meselenin kendisi kadar önemlidir. Başarılı kurgu yazarı amacına ulaştırır. Ana düşüncesini sağlam temellere dayandırarak aktardığı, okurun keyifle okuyacağı bir kitap yazmış olmanın manevi tatminini yaşatır. Kurgu başarısız ise tam tersi olur. Yazarın onca emeği heba olurken dosyası büyük ihtimalle yayımlanmaz, kenara atılıverir. Kurgu oluşturmanın altın bir kuralı yok ama diyebilirim ki başarılı olarak nitelendirebileceğimiz bir kurgu okurun duygularını harekete geçirmeli, hikayenin önünü açmalı ve doğru ritimde ilerlemelidir. İlk romanını yazma yolculuğuna çıkan bir yazar adayı olarak kurgunu temkinli hazırlamanı öneririm. Bunu nasıl mı yapacaksın? Gel biraz da ondan söz edelim. Kitabını kurgulamaya, temaya karar verdiğin anda hikayenin başlangıç ve bitiş noktalarını belirlediğin için kendiliğinden başlamış olursun. Romanının başlangıç noktasına A diyelim. Bitiş noktası B olsun. Yani senden kağıda bir A ve bir B noktası çizmeni istiyorum. Bu durumda yola A noktasından çıkarak B noktasına ulaşmak için çabalayacaksın. A ile B noktaları arasındaki çizgiyi nasıl şekillendireceğin kurgunu belirleyecek. Çizdin değil mi çizgini A ile B arasında? Örnek temamızı bu formüle uygularsak romanının kurgusunun şekil almaya başladığını göreceksin. Kurgu konusuna ilerleyen bölümlerde yine değineceğim. Çok mutlu görünen ama evliliklerin iç yüzünü kimsenin bilmediği psikopat bir koca ile evliliğini yürütmek zorunda olan ve sonunda korkunç bir cinayete kurban giden bir kadın karakterimiz var. A B çizgisi giriş bölümü. Erkek ve kadın ortak arkadaşlarının doğum gününde tanışır, arkadaşlıkları zamanla gelişir, sevgili olurlar. A B çizgisi gelişme bölümü. Evlenirler. İşler bir süre yolunda gider ama erkek yavaş yavaş gerçek yüzünü göstermeye başlar.
Kadın ketumdur. Dışarıya belli etmeden mutlu evlilik oyununu sürdürür ama aslında aile içi şiddetin kurbanıdır. Olaylar tırmanır, çatışma artar. Koca kendini tamamen ifşa etmiştir. Hayatını zindana çevirdiği kadını öldürür. A B çizgisi sonuç bölümü. Kadın feci bir cinayetin kurbanı olmuştur. Kocası tutuklanır, kısa süre sonra da cezaevinde intihar eder. Gördün mü? Aslında hiç de zor değilmiş. Ara vermeden devam ediyoruz. Elinde an itibariyle romanın kurgusuna ait eşit üç parçadan oluşan bir plan var. Bölümlerin boyutunu hikayenin gereklerine göre uzatabilir ya da kısaltabilirsin. Podcast'imin ilerleyen bölümlerinde bu konulara gireceğim. Merak etme. Kırılma noktalarından söz etmek istiyorum sana yeri gelmişken, bu da çok önemli bir konu. Yapman gereken son bir şey daha var çünkü. O da bu üç bölüm arasındaki geçişleri, diğer bir deyişle iki kırılma noktasını belirlemek. Kırılma noktalarında meydana gelen olayların hikayenin gidişatını değiştirecek kadar keskin olmasına dikkat etmelisin. A B çizgisi giriş bölümü ile A B çizgisi gelişme bölümü arasındaki geçişi sağlayan kırılma noktasına X diyelim. Kadın ile erkek romantik bir flört döneminin ardından evlenir. Ancak ilişkileri aniden ortaya çıkan bir tartışmayla yön değiştirir. Erkek kadına tokat atar. Romanın giriş bölümü bu noktada sonlanmış olur ve gelişme bölümü başlar. A B çizgisi gelişme bölümü ile A B çizgisi sonuç arasındaki geçişi sağlayan kırılma noktasına Y diyelim. Kadın ile erkek çatışmaktadır. İlişkilerindeki tansiyon erkeğin gerçek yüzünü iyice ortaya çıkartmasıyla artmaktadır. Kadın bir gece kocasından gördüğü şiddete dayanamaz, itaatkar tavrından çark ederek karşılık verir. Erkek cinnet geçirir ve kadını pek çok defa bıçaklar. Romanın gelişme bölümü bu noktada sonlanmış olur ve bitiş bölümü başlar. Büyük üstad Stephen King kitaplarını doğaçlama yazmasıyla ünlüdür. Bir röportajında romanın sonunu baştan tayin etmenin yazmanın eğlencesini kaçırdığını söyler. Kendi açısından haklı olsa da bir yazar adayı için böyle ilerlemek labirentte çıkış aramaya benzeyecektir. Yine de seçim senin, bana göre bir taslak çıkartıp oradan yol alman işini kolaylaştıracak, hatta garantiye alacaktır. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan Benimle Kal podcast'imi takip et. Bir sonraki bölümün konusu yol arkadaşların. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.